Hepinize merhaba arkadaşlar, Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Radyo Kaga'da son durumda ve arz yakımı ile birlikte arzın yüzde sekseni kilitlenme olayından bahsedeceğim. Ve ayrıyeten e, size çok çok önemli bir nereden boğa piyasasında nerede satacaksanız onu söyleyeceğim. Bakın üç aylık bar mumları var. Bu çoğu coin'de geçerli. En güzel örneğini solda da verebiliriz. Bütün coin'lerde geçerli. Bakın rally'de hani mesela buradan dipten alıyorsunuz ya, örnek veriyorum bu coin'i. Dipten alıyorsunuz, nereden satacağınızı bilmiyorsunuz değil mi? İşte bunu size birazdan anlatacağım. Bu taktiği ilk defa buradan duyuyorsunuz. Bu yüzden kanala abone olup e, videoyu beğenip bildirimleri açın ki bu önemli taktikleri ve nereden satacağımıza dair canlı yayında zaten Mart iki bin yirmi üçe e, Mart'a kadar çok güzel yükselişler bekliyoruz. Canlı yayında hepsini e, tek tek e, satacağız. Nerede satacağımızı bunu da size söyleyeceğim. Çünkü tekrardan çok büyük böyle bir düşüş olacaktır. Bu yüzden tekrardan satıp üst tepeden satıp dipten alacağız. Bu taktiği ilk defa duyuyorsunuz değil mi? Bak üç aylık bar mumları bir, iki, üç. üç ayda her zaman satacaksın. Bak bir, iki, üç bir coin rally yaptığında aylık bazda bakacaksınız. Aylık bazda her zaman üç aylık bir e, mum yakar. Böyle yalnız böyle ufak tefek mumlar değil. Aylık bazda bakın şöyle hacimli mumlar göreceksiniz. Birinci ayda, ikinci ayda, üçüncü ayda komple satıp çıkın. En fazla dört ay yükseliş yapar. Ama merak etmeyin. Zaten tekrardan kapanışını burada yapacaktır. Böylelikle hiçbir şekilde zarar etmeyeceksiniz. Bunu da canlı yayında zaten canlı yayın açıp size nereden satacağımızı söyleyeceğim. Böylelikle hiçbir şekilde zarar etmeyeceksiniz. İçiniz rahat olsun. Bu yüzden kanala abone olup yeni arkadaşlarımız ve bunu ilk defa da duydunuz. Buna eminim. Çünkü bunu kimse size söylemez. Ee, bu yüzden size kimse söylemez ki tepeden size sattırmak için. E, şu an hiçbir fenomen ortalıkta yok biliyorsunuz. Çünkü ayı piyasası, onlar boğa piyasasına geliyorlar ki malı tepeden size versinler diye, FOMOlasınlar diye. Böyle kanalları takip etmeyin. Bakın böyle bir e, çok güzel bir arkadaş da e, efsane bir altcoin yapmış. Bu iki bin yirmi ayı piyasası bitimi neredeyse bitmek üzereydi. Ki ben de şu an ayı piyasasının bittiğini düşünüyorum ve bu yüzden bir altcoin sepeti yaptım. Bakın Chiliz iki sıfır on dörtte, V E T iki sıfır on yedi, Ethereum üç yüz otuz sekiz dolarda, deli karlar B N B yirmi dolarda. Yani arkadaşımız bir elli bin lirasını yaklaşık bir milyon, bu iki milyon olmuştu, düzeltmişti sonradan. Daha fazlasını kazanmıştı çünkü. Bakın.
C H Z'ye bölsem şu an elli bin liram olmuştu. altmış beş bin lira falan. Ha, neden böyle yapmıyorum? Çünkü bu işlerin yani bir garantisi yok. Ben e,
Bak. Bak şurada bak bunları söylüyorum ki hani önümüzde o zaman da diyorlardı boğa gelmeyecek. Bak Mati iki yüz beş dolardan on bin adet Mati kalmış. Chiliz'i elli bin adet Chiliz'i yedi yüz yirmi dolar, çok deli karları yapıldı yani. Yani dediğim gibi bizim insan gibi insanlar çok nadir gelir. Ayı piyasasında geliriz biz. Böylelikle sizin için efsanevi bir tekrardan milyoner edebilecek bir altcoin sepetini Bir altcoin sepetini kanalda paylaştım. Gidip kanalın e, en son videosuna bakabilirsiniz ya da ana sayfada e, bu videoyu görebilirsiniz diyelim. E, iki bin yirmi üç yirmi dörtte milyoner edebilecek bir altcoin sepeti. Bu yüzden bu fırsatları kaçırmayın. Kanala abone olun ki sıradaki videolardan da siz de haberdar olun diye. Bunu da dedikten sonra e, dediğim gibi bugün Raka'dan bahsedeceğiz. Arzın yüzde sekseni kilitlenme olayı var. E, Raca fiyat hedefleri nereye kadar gidebilir? E, ezan okunuyor. Ezan bittikten sonra hemen devam edeceğiz. Çok Evet, kısa bir aradan sonra hemen geri geldik. Ee, dediğim gibi bu videoyu da Raka'nın hatırına bir beğenin. Ee, o yüzden kusura bakmayın, ezan okundu, durdurdum. Ee, o yüzden biraz nerede kaldığımızı da unuttum. Her neyse, dediğim gibi Raca'nın hatırına bu videoyu da beğenin. Kanala hala abone değilsen bu, bu efsanevi taktikleri ve altcoin sepetlerini kaçırmamak için, e, nereden satacağını öğrenmek için, zarar etmemek için şimdiden kanalda yerini al, bildirimleri aç ki her akşam canlı yayınlara e, katılıp coinlerinizi de inceliyoruz. Dedikten sonra şimdi hemen arz yakımına gelelim. E, arzdan ne bahsediyorlar? Bak, gizemli kutulardan ve oyun gelirlerinden iki yüz elli milyar e, Raca gelirimiz olacak. Bunlar hazineye girecek ve çoğu kilitlenecek. Raca taahhüt programlarımız yüz milyardan fazla Raca'yı kilitli. Toplam arzın yüzde seksene kadarı bir veya iki yıl içinde kilitlenecek. Bu ne demek? Ee, sekiz Kasım iki bin yirmi bir. Burada diyor ki iki yüz elli milyar Raca gelirini, gelirimiz var. Bu iki yüz elli milyar Raka'nın neredeyse e, yüz kaç oluyor? iki yüz yirmi milyarını falan e, kilitleyecekler. E, bu e, ne zaman atmışlar? iki sekiz Kasım iki bin yirmi bir, bir veya iki yıl içinde kilitleyeceğiz diyorlar. Yani arzı tamamen neredeyse ben tahminimce arzı yüz milyara getireceklerdir. Onların hedefi o. Böylelikle Binance listelemesi gelecektir. Böyle olumlu haberler gelip e, tekrardan Raka'nın fiyatını uçuracaklardır. Bunu size söyleyebilirim. En geç iki bin yirmi dörde kadar bekleyeceksiniz. Ee, dediğim gibi Binance listelemesiyle beraber işte FOMO'landıracaklar. Güzel haber, nasıl yükselecek Raca? Diyecekler ki bak işte arzın yüzde seksenini, bu oyun gelirlerinden gelen arzın yüzde seksenini, iki yüz elli milyarının yüzde seksenini kilitledik e, diyecekler. Ardından Binance listelemesi, ardından Coinbase listelemesi gelecektir. Böylece Raca benim fiyat hedefim e, çok iki sıfır beş ve iki sıfır sekize kadar çıkacaktır. iki sıfır sekize gelmesi demek buradan e, yatırdığınız beş bin liranız yaklaşık bir milyon T L'yi geçecek anlamına gelir. Çok güzel bir kar. O yüzden Raka'da yatırım tavsiyesi vermemekle beraber Raka'da yatırım, zaten bu videoyu izliyorsanız Raca yatırımcısınızdır. Böylece yani yatırım tavsiyesi değildir. Çok saçma bir şey. Yok yatırım tavsiyesi veriyorsun diyen hıyarlar gelmeden. Her neyse, bunu da dedikten sonra Dediğim gibi bu arz olayı da böyle. Bunu ne zaman yapacaklar peki? E, bu iki bin yirmi ikinin sonuna doğru, en geç iki bin yirmi üç ilk çeyreğinde, yani Ocak, Şubat, Mart'ta e, bu elde edilen iki yüz elli milyar rakanın yüzde seksenini kilitleyeceklerdir. Böylelikle rakanın fiyatı da zaten otomatik olarak e, yükselişe geçecektir. Şu arzın iki yüz elli milyarını kilitleyeceklerdir. Yani yüz yirmi dokuz milyon gibi bir şey, yüz milyar, yüz milyona falan e, ben tamamlayacak, e, dolaşımda bırakacaklarını düşünüyorum e, rakanın. Çünkü bu hiçbir coin e, şu kadar düşmez. Şöyle hemen örneğini de göstereyim. Hiçbir coin, bak, hiçbir coin bu kadar e, düşmez. Rakanı çok güzel örnek. Bakın yükseliş tekrardan gelecektir. Şöyle size de söyleyeyim. Bir haftalığa gelelim. Bak Raka burada da beş sıfır on üçten yaklaşık iki sıfır on bire kadar gitmişti. Bakın aynı şeyi burada da yaptığı daralmayı aynı şekilde burada da yapıyor. Bakın burada çok fazla daralma var. Yukarı yönlü bir patlamada iki sıfır on beşe kadar Raka soluksuz durmayacaktır. E, tabii böyle yeşil mumla değil de şöyle inişli çıkışlı, aynı şurada olduğu gibi inişli çıkışlı haftalık e, bardan takip edebilirsiniz. Öyle bir şekilde ben Raka'nın iki bin yirmi dörtte en geç iki bin yirmi dörde kadar e, yaklaşık bir e, yüz seksen, e, sıfır nokta iki sıfır beş ile iki sıfır seksen beşe kadar çıkacağını veya on sente kadar gideceğini söyleyebilirim. Ama on sentte satacaklarını tahmin etmiyorum. Çünkü herkes on senti bekliyor. Büyük ihtimalle ona çok yakın bir fiyatta satacaklardır. Ki herkesi tepeden ellerine vermek için tekrardan e, malı yani. E, o yüzden iki sıfır seksen beşe kadar çıkacağını düşünüyorum. Bu da dehşet kar demektir. Ee, onun için de en geç bir yıl bekleyeceksiniz. Yatırım yapıyorsunuz. Ee, kumar oynamıyorsunuz. Dediğim gibi yatırımlarınıza sahip çıkın. Bir yıl bekleyeceksiniz. Fazla değil. Ama dediğim gibi ben bu yıl bir atak bekliyorum. Raka'nın bir T L'ye kadar e, ani bir yükselişler yapacağını düşünüyorum. Ee, bunu da dedikten sonra bu arz olayını da söylemiş olduk. Bunu da arz olayı, kilitleme olayı nerede diyen arkadaşlar da bilgilenmiş oldu. Dediğim gibi bugün e, piyasanın kırmızı olma sebebi Binance'da F T X'in e, çatışmasından dolayı diyebiliriz. Ama Matic aralarında Matic çok sağlam durmuş. bir nokta yirmi üç dolar. Matic çok iyi gitmiş yalnız ha. Yani Matic dinlemiyor hiçbir şeyi. Ee, dediğim gibi sıradaki incelememizi, e, incelememizi istediğiniz altcoin varsa bakın Ethereum bizim için e, Ethereum dominansı çok önemli. E, çanak kulplardan ötürü Ethereum'da e, çok güzel bir top oluşmuş durumda dominansta.
Eğer bu yukarıya doğru vurursa altcoin'ler biliyorsunuz ki geçen günde Ethereum şu kadarlık bir dominansı yükseldiği için altcoin'ler piyasa yemyeşile dönmüştü gördüğünüz gibi. Dediğim gibi çok büyük bir tobo yapıyor burada Ethereum dominans açısından. Bu önümüzdeki dönemlerde ben Mart Nisan ayına kadar çok güzel yükselişler bekliyorum. Aralık ayında yükseliş ise Aralık ayında başlayacağını düşünüyorum. Tam olarak Kasım ayı kırmızı geçebilir. İnişli çıkışlı olabilir ama Aralık ayı ise yükselişin başlangıç yeri diyebilirim. Sebebi ise Fed faiz kararının elli baz puan olacağını düşünüyorum. Artık Fed faiz kararı düşecektir. Böylece altcoin'lere zaten Ethereum hazırlığını bu yüzden yapıyor. Çok güzel para girişi dominans Ethereum dominansına girdiği zaman altcoin'lerde coşuyor. Çok güzel yükselişler geliyor diyebiliriz. Dediğim gibi bundan sonra da altcoin altcoin'lerimizi incelememizi istediğiniz altcoin'ler varsa Raka'da bugünlük bu kadardı. İncelememizi istediğiniz coin'ler varsa yorumlar kısmına yazın ki nereden satacağınızı da bilmiyorsanız bakın üç aylık bar mumları en son ayda hacimli bir mumla üçüncü ayda biz malı komple satıp çıkacağız. Ee, o yüzden buradan alman önemli değil. Nereden satacağını bilmezsen eğer tekrardan fiyat tepeye gelse bile e, satamayacaksın. Piyasa düşecektir. En çok insanların hata yaptığı yer burası. Bu yüzden sizlere bunu bilgilendirmek için ısrarla abone olun, bildirimleri açın diyorum ki e, bu videodan e, nereden satış yapacağınızı size söylemem için, bunu görebilmeniz için, zarar etmemeniz için kanala abone olup Raca'nın hatırına da bu videoyu beğenirseniz daha çok yatırımcıya ulaşırız. Raka'nın fiyatını da etkiler bu. Ee, dediğim gibi bugünlük videomuz bu kadardı. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.